İnsan o şerefsiz Dinçer'in elinde olabilir.
Artık ortağımız da oyunda olmadığına göre dümeni biz çevireceğiz.
Eşref'i sakın tek başına bırakmayın.
Muhbiri hala öğrenmek istiyor musun?
Herkese merhaba, bugün yine çok konuşulacak, çok tartışılacak süper bir video ile karşınızdayız. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Cemo, Haşmet'i vurduktan sonra neler yaşanacak? Haşmet ölecek mi, yoksa hayatta mı kalacak? Cemo tutuklanacak mı? Hazar'ın yaptıklarından sonra Devran ve Azize'yi bekleyen karanlık olaylar neler? Dizimize yeni katılan karakterlerin Alazlar için hazırladığı tehlikeler ne olacak? Sahipsizler dizisine kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Sezon sonunda final mi var? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce, Cemo'nun hapse girmesini istemeyenler videomuzu mutlaka beğensin, bakalım Cemo'nun tutuklanmasını kimler istemiyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Hazar, yaptıklarıyla Devran ve ailesini kandırmayı başardı, ama inanmayan tek bir kişi var, Devran. Devran, Hazar'ın gerçekten onun kardeşi olduğuna kesinlikle inanmıyor ve bu şüphe, yeni bölümlerde çok büyük sürpriz olayların fitilini ateşleyecek. Devran, Hazar'ın yaptıklarını ortaya çıkartacak, fakat gerçekler ortaya çıkmadan önce Devran ve sevdikleri için çok kötü olaylar yaşanacak, özellikle de Azize için, beklenilmeyen, sarsıcı gelişmeler olacak. Hazar'ın en büyük isteğinin, en büyük arzusunun Azize olduğunu açıkça göreceğiz. Yeni bölümlerde Hazar'ın, Azize ile Devran'ı ayırmak için yapacakları izleyicileri adeta çileden çıkaracak. Önceki videolarımızda Yusuf ve Zeliha'nın evleneceğini, fakat bu evlilikten önce çok kötü olaylar yaşanacağını sizlere söylemiştik. Son bölümdeki senaryo izleyicilerden büyük tepki aldı, sosyal medyada adeta linç başladı. Genç bir kızın namusuna bu kadar kolay laf atılması, iftiralar, izleyicilerin sabrını taşırdı. Böyle bir senaryoyu Sahipsizler dizisinde kesinlikle istemiyoruz, bu tarz olayları kabul etmiyoruz. Zeliha ve Yusuf için mutlu bir evlilik beklerken, Haşmet'in yaptıkları izleyicilerde büyük bir öfke yarattı. Haşmet karakteri zaten sevilmiyordu ama son bölümde yaptıkları nefretin dozunu iyice artırdı. Yorumlar, tepkiler, hepsi üst üste geldi. Haşmet'in yaptıklarıyla olaylar çok tehlikeli bir noktaya sürüklendi. Zeliha'nın namusuna laf edilince, Cemo artık dayanamadı ve Haşmet'i vurdu. Bu olaydan sonra, Azize ve kardeşleri için artık çok daha karanlık günler başlayacak. Dizimizin yeni bölümlerinde hem ayrılan karakterler olacak, hem de yepyeni yüzler diziye dahil olacak demiştik. Hivda, Ziza, Alp ve Gülsüm karakterleri Sahipsizler dizisine katılıyor. Gülsüm, otelde hizmetçi olarak çalışmaya başlayacak ama asıl amacı çok farklı, Alazlardan geçmişin intikamını almak. Gülsüm'ün yapacakları, Devran ve Azize için korkunç sonuçlar doğuracak.
Gülsüm intikam peşindeyken, Azize'nin başına çok kötü bir olay gelecek. Yeni bölümlerde Gülsüm, Devran'ı öldürmek isterken yanlışlıkla Azize'yi vuracak, Azize ağır yaralanacak, hastaneye kaldırılacak ve bu olaydan sonra her şey kontrolden çıkacak. Gülsüm'ün gerçek amacı ortaya çıktıkça, Alazlar için yeni ve daha tehlikeli düşmanlar diziye dahil olacak. Gelelim herkesin merak ettiği asıl soruya, Cemo, Haşmet'i vurduktan sonra neler olacak? Cemo, kardeşi Zeliha'ya söylenen sözlere dayanamayarak Haşmet'i vurdu. Bu olaydan sonra Cemo'nun başına çok kötü şeyler gelecek, İlk etapta tutuklanacak, hapse girecek, fakat daha sonra Yusuf'un yapacakları sayesinde Haşmet şikayetini geri çekecek ve Cemo hapisten çıkacak. Yani evet, Cemo önce hapse girecek, sonra serbest kalacak. Bu süreçte Haşmet boş durmayacak, istediklerini elde edecek, apartmandaki daireleri Cemo'ya karşı koz olarak kullanacak, evler tekrar Haşmet ve ailesinin olacak, herkes apartmandan gitmek isteyecek. Bu noktada Devran da olaylara dahil olacak, Cemo için yapacakları Devran'ın gözünde büyük bir değer kazanacak. Devran, Cemo'yu kurtarmak için büyük bir fedakarlık yapacak. Zeliha ve Yusuf'un evliliği yarıda kalacak ama tamamen bitmeyecek. İlerleyen bölümlerde bu evlilik gerçekten gerçekleşecek. Yusuf, babasının teklifini kabul etmek zorunda kalacak. Cemo'nun hapse girmemesi için ilk etapta Zeliha'dan vazgeçecek ama sonrasında Zeliha ile yeniden evlenme kararı alacaklar. Bu evlilik gizli olacak. Haşmet başta her şeyi kazandığını düşünecek ama zamanla Yusuf'tan büyük darbeler alacak ve sonunda kaybeden taraf Haşmet ve ailesi olacak, kazanan ise Yusuf ve Zeliha'nın aşkı olacak. Daha önce de söylemiştik, Zeliha ve Yusuf'un düğününde kötü olaylar yaşanacak, Haşmet'in yaptıkları her şeyi alt üst edecek, düğün hazırlıkları sürerken, Haşmet'in hamleleri Cemo'yu deliye çevirecek ve Cemo Haşmet'i vuracak. Bu olaydan sonra Cemo'nun hapse girip girmeyeceği büyük bir merak konusu olacak. Haşmet ölmeyecek, yaralanacak, iyileşecek, fakat kendisine öyle bir teklif yapılacak ki, Cemo'dan kesinlikle şikayetçi olmayacak ve Cemo hapse girmeyecek. Devamında Yusuf ve Zeliha için sürpriz gelişmeler yaşanacak. Bu tarz analiz videolarının devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.